Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yayında balık kavağa çıktığında deyimini inceleyelim hep beraber. İstanbul eskiden balık ve balıkçılığın yaygın olduğu bir şehirmiş. Balık satışları Yemiş İskelesi ve Balık Pazarı'ndan başlar, mahallelere yayılırmış. Çok fazla balık çıktığında ise Tophane'den Rumeli Kavağı'na, Üsküdar'dan Anadolu Kavağı'na kadar birçok yere götürülür ve satılırmış. Aslında ticari ve balıkçılık deyimi haline gelen bu sözde müşterilerin balığı çok ucuz fiyata almak istemesi üzerine çıkmış. Balıkçı çok düşük fiyata balık almak isteyen müşterilerine "O, o fiyata ancak balığı kavağa çıkardığımızda satarız" dermiş. Aslında buradaki kavak ağaç değil, yer adı. İstanbul'un semti. Balık çok çıktığında fiyatların düşmesi ve kavak semtine kadar götürülmesine vurgu yapılmakta. Balıkçılıkla ilgili doğan ve sonrasında hayatın her alanına yayılan bu söz, gerçekleşmesi mümkün olmayan durumu anlatan bu olay birçok yerde kullanılır hale gelmiştir. Ki misal en çok da o kız o çocukla ancak balık kavağa çıktığında evlenir sözünde olduğu gibi. Bugünkü yayınımız da burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Radyo Momentos'la kalın.